Kıymetli arkadaşlar, hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum. Ben Profesör Doktor Bedrettin Keskin, Yalova Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekanıyım. Şimdi fakültemizle ilgili size bir kısa açıklama yapacağım. Yalova Üniversitemiz öncelikli olarak kampüsümüz çok genç bir üniversiteyiz. Kampüsümüz merkeze çok yakın. Yalova üç büyük şehire çok yakın. Kocaeli, İstanbul ve Bursa'ya ulaşım açısından çok büyük bir avantajı var. Öğretim üyeleri açısından da büyük bir avantaj bu. Dolayısıyla Yalova bu fırsatı değerlendiriyor kendi çapında. İkincisi, hukuk fakültemizin eğitim kadrosu. Çok genç ve dinamik bir kadroya sahibiz. Öğretim üyelerimizin birçoğu yurt dışında da eğitim aldı. Bazıları doktoralarını yurt dışında yaptılar. Bu da bizim için büyük bir avantaj. Genç, dinamik bir yapımız var. Yine bizim fakültemizde sosyal faaliyetler çok çok etkin bir şekilde devam ettiriliyor. E, sivil toplum faaliyeti alanında uzman hocaların faaliyetleri, ticaret ve meslek odalarıyla faaliyetlerimiz, başsavcılıkla faaliyetimiz çok geniş yer kapsıyor. Yıl içinde kulüplerimiz çok yaygın bir şekilde faaliyet gösteriyorlar. Çok dinamik ve aktif bir yapımız var. Katılım da bu anlamda ziyadesiyle bizi memnun etmekte. Son olarak da hukuk fakültemiz H M G S hukuk meslek giriş sınavındaki müfredata göre programımızı biz yeniledik. Sınavlara dönük de yönlendirme yapmaktayız. Eğitim programlarımızda ona dönük haliyle. Fakültemize gelmenizden çok memnun olurum. Bir de bizim açık kapı politikamız var. Öğrencilerimiz diledikleri zaman dekanlık makamına, sekreterlik makamına gelebiliyorlar. Dileklerini, şikayetlerini dillendirebiliyorlar. Elimizden geldiğince çözüm odaklıyız. Çözüm üretmeye çalışıyoruz. Kıymetli arkadaşlar, sizleri Yalova Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde görmekten mutluluk duyarız.